Karşıyaka Nikah Sarayı. Şurası da yeni açılan, yeni açılmadı aslında. Şu kısım, şu iskeleye uzanan yer yeni açılmış. Yelken kulüpleri bugün 29 Ekim için gösterdi. Şöyle kendimi de çekeyim. Manzara çok güzel. Karşıda da yelken kulübü. Tam karşısı. Eşim ve arkadaşı hesap ödemek için kaldılar. Ben de şöyle belediyenin nikah dairesini çekeyim sizler için. Rüzgar harika. Rüzgar şalımı aldı götürüyor. Can seni. Şurada da çok güzel bir park var. Burada da ne eğlencesi bilmiyorum. Çok hoş bir eğlence var. Soralım bakalım neymiş.